İmkanı mı var? Al hadis-i şerifle cevap vereyim size. İki günü maddi manevi sahada, maddi manevi sahada iki günü birbirine eşit oldu mu bir adam, imanı henüz kemale ermiş değildir diyen bir peygamberin ümmetisin ya. Ha? Onun ümmetiyiz inşallah. Bu dinin neresinde geriliğimiz var? Bir yer göstersinler ya. Çıksın desin ki filan yer, efendim İslam'ı geri, insanları geri teptirir. Birisi çıksın söylesin bir tane. Hodri meydan, size bize sorun. Hadi göster. İslam insanoğlunu bulunduğu mevki itibariyle tebrik de etmez. Ama buraya kadar geldin yeter maşallah teşekkür ederiz. Sen çekil de başkası geldi onu da demek. Daima ileriye gideceksin. Daima ileriye gidecek. Ama gel gör ki hakikaten böyle üzülerek söyleyeyim. Bugün bütün İslam ülkeleri böyle. Baştan aşağı ne hikmetli icra bilemiyorum. Bir kere bunu da affınıza sığınarak söyleyeyim. Ahlakan geri, fennen geri, ilmen geri, tıbben geri, ziraaten geri, ticareten geri, geri ve dahi geri. Yürümüyor, bir karış ileri yürümüyor. Sebep ne biliyor musun ne? Bir, Kur'an-ı mucizül beyana layıkı veçhile sarılıp da onun sofrasında diz dize oturamıyor. Ondan cehalet hakim. Anadan babadan müdevver bir ibadet tarzımız var. Daha henüz makamı taklit, tahkik yok işin içinde, tahkik yok. Taklitteyiz. Şahsıma söylüyorum, sizlere değil. Taklitteyiz. Bundan ileri geliyor bu. Gayretullah'a dokunuyor. Kıyamete kadar Cenab-ı Hakk'ın merhamet eli bu kavmin üzerindedir diyor Peygamberimiz. Güzel. Fakat ve men arada an zikri, eğer işte bilemiyor ki insan, Kur'an-ı Kerim'e sırtını hani böyle çocuklar yapar ya, boz darıldım der döner, öyle değil. Manayı hakikat itibariyle Kur'an-ı Kerim'den sıyrılmaya başladın mı? Başladım. Allah merhamet elini çeker, beşeriyet boğuşur. Onun bir hatırayı mukaddesesi vardır Cenab-ı Hakk'ın. Bir hatırayı mukaddese. Kimdir o hatırayı mukaddesesi biliyor musun? Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem. Bize bir maddeye dayalı bir hatıra bıraksalar aman saklarsın hatıradır der misin? Bir de Resul-i Kibriya'yı düşün bakayım. Ama insan gözünü yumarsa deve kuşu misali seni kimse görmez gibilerden olur. Yumduğu zaman bu gayretullah'a dokunur da onun kalb-i insaniyesinin iman sayfasından o hatırayı mukaddese silinir, yavaş yavaş kaçar, şeytan da oraya dadanır, ne hikmetse tam hedeften vuracağım diye ısırdığı zaman iman küçülür, bırakır kaçar, kaçtı mı vücut iklimi iflas olur, bitti. Merhamet elini Cenab-ı Hak çeker, beşeriyet dalalete düşer, birinci ikinci.
Bugün insanlar birbirini öldürmekle meşgul. Sureta bir insanlık var işte, el, ayak, göz, kulak falan filan vesaire. Fakat eğer hayvanın aklı alsa, tövbe estağfurullah, en vahşi hayvanın biraz aklı alsa o bir sipariş dinleyebilir. İnsanlara baktığı zaman böyle yapacak. Amatör kaldım yanında diyecek. Amatör kaldım. Beşeriyet öyle gidiyor. Öyle. Sen çalış ben yiyeyim, ben yaşayayım sen geber. Alem ne olursa olsun beni sokmayan yılan bin yaşasın. Kaide bu şimdi. Bütün beşeriyetteki kaide bu kadar. Ama ecdat kitabını açtığın zaman bak nasıl tebeddül etmiş, bak değiştirmiş. Yok, öyle şey yok. Neden? Benim diyor dinine tabi olduğum, onun getirdiği dine tabi olduğum Resulullah evvela can sonra canan demedi. Evvela canan, ondan sonra can.